Heh, bekle. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte drift atacağız.
Arabada gaz pedal.
<laughs> Benim total points'im iki buçuk milyona ulaştı. Yaman da kaç milyon bilmiyorum.
Ben çok azım. Dalga geçmesinler diye söylemiyorum.
El, elli bin herhalde.
elli bin değil, daha iyi.
Ha, elli bir bin mi? Allah.
Hadi on bine gelmem lazım.
Hayır çarpma. Arkadaşlar çarptı. Bak şimdi arkadaşlar.
Bana gelir.
Ha bak şimdi ne yapacağım arkadaşlar. Böyle de sonsuza kadar gidiyor bu.
Bug'ını bulmuş bana söylemiyor.
Söyledim.
Nasıl?
Ama sen yapamıyorsun. <laughs> Yaman dedim ya. Bak ilk önce giderken böyle A D'ye basacak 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 yapacaksın. Sonra on bine kadar getireceksin böyle bir düzgün bir şekilde ama. Sonra basılı tutacaksın. Hatta düzgün yaparsan üç binde bile oluyor.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Bilgisayar yapamıyor.
Sen yapamıyorsun bence. Ben yapabiliyorum. <laughs>
bir iki üç, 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 bir iki üç,
Ya çarpma işte, çarpma.
bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç.
Uçacağım arkadaşlar şimdi. Bak çok değişik bir uçma stili yaptım. Ama işe yaramadı. Ya şuraya uçmaya çalışıyorum. Ay geri geri drift yapılmıyormuş ya. Keşke yapılsaydı. Ya geri geri hızlı gidiliyorsa yapılır.
Enes Batur kaza anı yapacağım.
<laughs> Ağaca mı çarpacağım?
Evet.
Bodoslama. Arkadaşlar bakın gidiyorum şu an. Evet çok iyi gidiyorum. Ay çarptım. Ay. Falan filan. Ay arkadaşlar biz neredeyiz ya şu an? Ya ben o kadar saçma salak bir yerdeyim ki şu an.
Yo. Ya ben neden hiçbir şey yapamıyorum? Dön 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 dön.
<laughs> Yaman sen de video çeksene.
Benim bilgisayarda yer yok.
Şey sen de video çeksene.
Bilgisayarda yer yok.
He.
Yaman.
Efendim?
Sen bize gelseydin veya biz sana gelseydik modlu survival oynayabilirdik.
Modlu Survival nasıl oynayacağız?
Oynayabilirdik ama senin yanında olsaydım. Aynı ağa bağlı olsaydık falan.
Yiğit ne diyor?
Yani modlu survival oynardık sizin evde veya siz bizim eve gelseydiniz diyorum.
Şimdi neden oynayamıyoruz?
Çünkü aynı ağa bağlı olmamız gerekiyor. Ha?
Efendim?
Aynı ağa bağlı olmamız gerekiyor.
Hmm.
Ha, belki Yusuf'larda yaparız arkadaşlar. Çünkü Yusuf'lara gideceğiz yarın. Arkadaşlar belki modlu survival gelebilir. Ya bu neden dönmüyor? Yaman. Bak şimdi bak. Bak bir tane rampanın tam köşesine geleceksin. Tamam bak tam böyle iki tekerlek rampadan geçecek. Öyle bak seni döndürüyor. Ha bak şimdi ben öyle yapacağım. Hadi döndür beni. Döndür beni Scotty. Aynen çok iyi döndürdün. Neyse. Yaman.
Ne oldu?
Senin skorun kaç?
Boş ver.
<laughs> Boş ver. Ya sen neden hep boş ver diyorsun?
Çok az.
Aha. Sonsuz gitme tekniğini uyguluyorum şu an. Ama işe yaramıyor. Yanlış yapmışım.
Sen nasıl diyorsun şimdi ramp, rampa nasıl?
Rampa var yani her yerde.
Evet.
Rampanın tam ucuna sadece iki tekerleğini değdireceksin. Soldaki veya sağdaki iki tekerleğini değdireceksin. Seni döndürüyor arabanı. Görmüyor musun mesela G T A'da, G T A'da falan da oluyor. Hadi. Vaa döndüm lan. Güzel oldu. Aa arka, arka arkaya drift yaptım az önce. Bak şimdi arabamı çok saçma bir şey yapacağım. Bak bunu böyle yapacağız hepsini. Bak. Hadi bak bekle şunları yapma. Tamam bunu yap. Heh. Şunların hepsini yap.
Bakın arkadaşlar ne oldu? Denenene, den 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 den, den den den, dedim. Çok saçma bir şey yaptım. Arabamı offroad aracı yaptım. Çok kötü oldu. Bakalım böyle sonsuz drift şey yapabiliyor muyuz? Böyle drift yapamıyoruz ki. Aa, sonsuz drift yapamıyormuşuz. Keşke belki yapabiliyoruz diyecektim. Yaman şu an dört tekerleği de üstte arabanın. <laughs> Çok saç Allah. E küçülttü bu. Yaman son oyuncu da oynayalım mı?
Yok git ya, ben sonuncu oynamak istemiyorum.
Ya o zaman biraz daha Minecraft oynarız. Arkadaşlar şimdi de en altı alıyorum. Her şeyi. Böyle birazcık fazla mı sürtüyoruz acaba? Arkadaşlar biz böyle gidemiyoruz biraz. Ali biz böyle nasıl... Oha! Drift atılmıyor ki böyle. Uçuyoruz hep. Bir şey oluyor. Kamber. Şu kamberini şöyle yapacağım. Şu da şöyle olsun hadi. Heh. He bak. Kamberini böyle yapınca sonsuz drift tekniği işe yaramıyor. Yaman. Hadi gelsene şeye girelim.
Efendim? Minecraft.
Minecraft. Minecraft'a.
Ha.